Evet, ikinci kurun soru bir ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir L G S kurgu sorusuyla karşınızdayız. İzlemek sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamlardan hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Hadi gelin birlikte teker teker bunları eşleştirelim. Şimdi bu yıl devlet tiyatrolarında izlediğim en güzel oyun tek kişilik bir oyundu demiş arkadaşlar. Burada izlemek demek aslında bir şeyi seyretmek demek. Dolayısıyla C seçeneğiyle eşleştiğini görüyoruz. Yani C'yi göndereceğiz arkadaşlar. Yapacağı yatırımlar için şirket olarak izledikleri politikayı değiştirdi demiş arkadaşlar. Burada izledikleri politika dediği belirli bir tutum ve davranışı benimsemekle eşleşecek. Yani D seçeneğiyle eşleşecek arkadaşlar. D'yi de gönderdik. Onu izleyerek geldiğim kulübede diyor arkadaşlar. Burada da birinin veya bir şeyin arkasından gitmek, onu takip etmek gibi anlamlara geliyor. A olacak arkadaşlar. Dolayısıyla her yıl modayı dikkatli bir şekilde izlerdim. Yine bir moda akımının arkasından gitmek gibi bunu yine A ile eşleştirebiliriz. Ama bir olayın gelişimini gözden geçirmek açıkta kalıyor arkadaşlar. Ve burada doğru cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir sonraki sorumuza baktığımızda bize diyor ki bu şiirde altı çizili söz öbeğinin cümleye kattığı anlam hangisidir? Düşlerini somsomut görüp şaşsınlar demiş. Arkadaşlar düş dediğimiz soyut bir şey. Somut, somsomut dediği şey ise elle tutulur, gözle görülür. Böyle bir anlama gelmesi lazım e, zannedersek. Şimdi bakalım. Çok hayali olan, gözümüzde canlandırılamayan A seçeneği. Ama somsomut dediği şey hayır, gözümüzde canlandırılamayan olamaz. A'yı göndereceğiz. B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Herkese hayran bırakacak kadar etkileyici olmak. Etkileyici olmakla ilgili bir şey yok burada. Biz istiyoruz ki gözle görülür, elle tutulur bir şey olsun. C'deki çok gerçekçi ve canlı olan, evet aradığımız cevap bu arkadaşlar. Somsomut dediği şey çok gerçekçi ve canlı olan. D'ye baktığımızda ucu bucağı olmayan ya da sonsuz olan gibi bir anlam ifade etmiyor. Doğru cevabımız C olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, soru üç ile devam ediyoruz. Cümlelerin hangisinde anlamak sözcüğü farklı anlamda kullanılmıştır diyor. Birlikte inceleyelim. Üniversiteyi kazanıp şehir dışına gittikten sonra ailemin kıymetini anladım. Fark ettim diyor arkadaşlar aslında. Bir şeyi fark etmek anlamında kullanılmış bir de. Umarım sözlerimi iyice anlar. İdrak etmek burada arkadaşlar. Algılamak, idrak etmek anlamında kullanılmış. Zihinsel olarak bir algılama sürecinden bahsediyor.
Konuştuklarınızdan anladım ki, evet yine burada da bir şey idrak etmek, algılamak anlamına geliyor. Dörde baktığımızda mesajlarda ne demek istediğimi anlaması hayli uzun sürdü. Algılaması yani bunu idrak etmesi uzun sürdü diyor arkadaşlar. Algılamak. Dolayısıyla B, C ve D'de gördüklerinizin hepsi aynı anlama gelirken A'da bir şeyi fark etmek anlamına geldiği için doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, soru dörde bakıyoruz şimdi hep beraber. Hayal kırıklığını anlatan bir söz kullanılsın diyor aşağıda. Soru kökü bize diyor ki hangisinde hayal kırıklığını anlatan bir söz yoktur, kullanılmamıştır diyor. Şimdi A'ya bakalım. Güvendiğim dağlara kar yağdı. Evet, bizler böyle çok ummadığımız şeyler başımıza geldiği zaman deriz ki güvendiğim dağlara kar yağdı. O yüzden arkadaşlar A seçeneğini göndereceğiz. Hayal kırıklığına uğradığımızda biz bunu söyleriz. Bu kullanılmıştır. B'ye bakıyoruz. Şefin beklentileri boşa çıktı. Evet, çok fazla şey bekliyordu ama beklediklerini bulamadı. Umdukları olmadı. O yüzden beklentilerinin boşa çıkması da yine hayal kırıklığını temsil ediyor arkadaşlar. B'yi gönderiyoruz. C'ye geldim. Dedem yıllarca yolunu gözlediği oğlundan bu sözleri duyunca yıkıldı. Aslında hiç de beklemediği bir şeyle karşılaştı. O yüzden hayal kırıklığına uğradı. D'ye bakıyoruz. Olaydan sonra kafamıza dank etti. Yapılan haksızlıkların farkına vardık diyor. Kafasına dank etmek demek bir şeyi sonradan anlamak demek arkadaşlar. O yüzden hayal kırıklığı ile ilgili bir ifade yok. Geç anlamak, sonradan anlamak diyor. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Evet, test üçe devam ediyoruz. Soru beşteyiz arkadaşlar. Bize L G S kurgu sorusu diyor ki yukarıdaki dizelerde altı çizili söz öbeğinin bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi beraber inceleyelim. Bize diyor ki ölüm ardıma düşüp de yorulma, var git ölüm bir zamanda gene gel. Ardıma düşme diyor. Arkasından gitmek, peşini bırakmamak, hatırına gelmek, takip etmek. Şimdi ardına düşmek demek evet arkasından gitmek olur. Ardına düşmek demek evet peşinden sürekli gitmek, peşini bırakmamak veya onu takip etmek olur. Ama hatırına gelmek demek arkadaşlar birini takip etmek, arkasına düşmek değil. Aklına gelmek demek, hatırlamak demek. Dolayısıyla A, C ve D aynı şeyleri ifade ederken B seçeneği burada ayrışıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. Evet, soru altı ile devam ediyoruz. Ne bir deyim sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Deyimlerin sınavdaki önemini görüyorsunuz. Bakın pek çok L G S kurgusunda deyimler ile ilgili soru karşımıza çıkıyor. Numaralanmış cümlelerdeki deyimlerin hangilerinde sevinç anlamı vardır diyor bize arkadaşlar. Hadi bakalım, inceleyelim birlikte, karar verelim.
Şimdi bir numaraya baktığımızda Nihan istediği okulu kazandığını öğrenince deliye döndü diyor. Evet, Nihan çok sevinmiş olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla burada böyle bir anlam söz konusu. Bir mutlaka olmalı. C'yi gönderdim, D'yi gönderdim. Ne zaman böyle güzel manzaralar görsem tarifsiz bir heyecana kapılırım demiş. Heyecan ve sevinç farklı şeyler arkadaşlar. Dolayısıyla her sevindiğimiz zaman heyecanlanmayız. Yani burada sevinç anlamı yok. İki numarayı göndermek zorundayız. Aylar sonra beni karşısında gören anneannemin annemin ayakları yerden kesildi diyor arkadaşlar. Annesinin ayakları yerden kesilmiş. Yani annesi çok sevinmiş arkadaşlar. O yüzden bir ile üç uygun olacaktır. Peki hocam neden dört değil? Atama kurası çekilirken yüreğim ağzıma geldi. Yani heyecanlanmış arkadaşlar. Yüreği ağzına gelmek, heyecanlanmak. Burada sevinç anlamı yoktur. Doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. Evet, soru yedi ile devam ediyoruz arkadaşlar. L G S kurgu sorumuz. Hemen inceleyelim. Şimdi burada e, bağlaçları görüyorsunuz. Uygun bağlacı uygun yere yerleştireceğiz. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metnin anlam bütünlüğü bozulur demiş arkadaşlar. Yani buradaki bağlaçlardan e, üç tanesini kullanmak uygun olacak. Bir tanesini kullandığımızda sıkıntı çıkacak. E, bunu arıyoruz aslında. Hangisini koymamız doğru olmaz. Bağlaçlara baktığımız zaman ancak, fakat, çünkü ve oysa bunları görüyorsunuz. Arkadaşlar bu tarz sorularda bazen seçeneklerden e, ilerleyebilirsiniz. Bakın fakat, ancak ve oysa bunlar zaten e, aynı. Birbirinin yerine kullanılabilecek bağlaçlar. Ama tabii ki mutlaka yukarıda da yerleştirmek, yerine yerleştirmek gerekir. O idealist bir yazar değildi. Pek az idealist yazar onun kadar insan ruhuna girebilmiş, onu içinden sarmalayıp engin boşluklarda dolaştırabilmiştir diyor. Şimdi idealist bir yazar olmaması negatif bir özellik arkadaşlar. Hemen peşinden idealist yazarların pek azının onun özelliklerine sahip olduğu. Yani onun çok güzel özelliklere sahip olduğundan bahsederek pozitife geçiş yapıyor. Bizler negatif ifadelerden pozitif ifadelere geçerken zıtlık bağlaçlarını kullanırız. Ama gibi, fakat gibi, ancak, oysa gibi. Dolayısıyla burada A, C ve D'yi kullanmak çok yerinde. Fakat B seçeneğine baktığımızda çünkü görüyoruz. Çünkü bizler sebep sonuç ilişkisi kurarken kullanırız. Dolayısıyla B seçeneği burada doğru cevap olacak. B'yi yukarı koymak uygun olmayacaktır arkadaşlar. Evet, soru sekiz ile devam ediyoruz. Altı çizili söz grubunun cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde mevcuttur diyor. Köklü değişiklikler arkadaşlar. Bunu eşleştireceğiz. Tabii metnimizi bir okuyalım. İçerisinde bulunduğumuz teknoloji ve tüketim çağı insan yaşamında köklü değişiklikleri de beraberinde getirdi ve birçoğumuzun kaçınılmazı olan şehir hayatının da etkisiyle yeni yeni yaşam tarzları şekillenmeye başladı demiş. Şimdi inkılap demek köklü değişiklik demektir arkadaşlar. O yüzden bununla eşleşme ihtimali var.
E, B'ye bakalım. İnsanlar değişime açık olmadıklarında yerinde saydıkları bir ömür sürüyorlar. Değişim kelimesiyle belki eşleştirebilir. Ama biz köklü bir değişimden bahsediyoruz. Direkt değişimden değil de köklü bir değişiklikten bahsediyoruz. B'yi göndereceğiz. C'ye baktığımızda farklılık diyor arkadaşlar. Farklılıkla eşleşmeyecek. D'ye baktığımızda değişik senaryo diyor. Arkadaşlar burada bahsettiği kalıcı yenilikler, köklü değişiklikler yani inkılaplardan bahsediyor arkadaşlar. Köklü değişiklik inkılapla eşleşecek. Doğru cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ikinci kurun dördüncü testiyle devam ediyoruz. Soru bir yine bir deyim sorusu arkadaşlar. Bakalım hangisinde çabukluk anlamı bulunuyor. Bazı öğrenciler ödevlerini çala kalem. Arkadaşlar bu özensiz demek. O yüzden çabuklukla ilgisi yok. Evet tabii ki hızlı yapılır çala kalem işler ama özensiz, üzerinde durmadan e, hızlıca yapılmış şeylerden bahsediyor. Ama çala kalem daha çok özensiz anlamına geliyor arkadaşlar. O yüzden bir numarayı biz almayacağız. Bir olan seçenekleri direkt gönderebiliriz. Eskiden abimi koşuda kimse yenemezdi. Artık hızını kaybetmiş olduğunu görüyorum demiş. Burada yine çabukluk anlamı yok arkadaşlar. ikiyi de göndereceğiz. Düğünü kış gelmeden yapmak istediler ve tez elden. Tez demek arkadaşlar hemen, çabuk, birden demek. Tez kelimesi çabuklukla eşleşecektir. Misafirimiz olduğu günlerde annemin ardından sapan taşı yetişmez adeta. Annesinin ardından sapan taşı yetişmez demek yani annem çok hızlıdır, çok çabuktur. Her işin peşinden çok hızlı bir şekilde koşar demek. Dolayısıyla doğru cevabımız D arkadaşlar. Çabukluk anlamı üç ve dörtte bulunuyor. Evet, ikinci sorumuza geldik. Eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmış olmasını istiyor bizden. Beraber inceleyelim. Şimdi demiş ki A seçeneğinde bu müşkül durumdan bizi kurtaran yine avukat kuzenim oldu demiş arkadaşlar. Müşkül dediği böyle zor bir duruma düşmek, zor durum anlamına geliyor. Zaten bakın burada da yine o takımı yenmemizin çok zor olduğunu söylediler diyerek burada kullanmış eş anlamlı ifadeyi. A seçeneği olma ihtimali yüksek ama diğer seçeneklere yine bir göz atmakta fayda var. B'ye bakıyoruz. Çocuklara çok değer veriyor. Onları içtenlikle kabul ediyor. Evlerinde hissettiriyoruz. Doktor soğuk havanın değil, terliyken soğuk bir şeyler içmenin hasta ettiğini belirtti. Herhangi bir eş anlamlı kelime B'de yok arkadaşlar. C'ye bakalım. Çok seneler geçti ama konuştuklarımızı bir an bile unutmadım. Onlara aylarca tarlayı ekmeleri konusunda ısrar ettiler. Arkadaşlar çok seneler ve aylar bunlar eş anlam oluşturmaz. C'yi gönderdik. D'ye geldim. Yaz tatillerinin en güzel yanı dostlarla yiyip içilen sofralardır. Tüm akrabalarımız Ankara'da olduğu için hafta sonlarımız hareketli geçer. Yine burada eş anlamlılık yok arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana'dır. Müşkül ve zor birbiriyle eşleşecek arkadaşlar.
Evet, soru üçe geliyoruz. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Ne yapıyorduk bu sorularda? Parantez içini çıkarıp altı çizili yere yerleştiriyorduk ve okuyorduk. Daha sonra yer uygunsa diyorduk ki evet, bu olabilir. Bitkiler dünyasından kahramanlara yer verilmesinin demiş arkadaşlar burada. Alem ve dünya kelimeleri. Şimdi Küçük Prens kitabında insanlar, hayvanlar ve bitkiler alemi, bitkiler dünyası. İkisi birbirine uyacak mı? Arkadaşlar dünya ve alem birebir eş anlam vermiyor birbirine aslında. Bir bakmakta yarar var. iki, üç ve dördüncü seçenekleri de bir gözden geçirelim. Tüm bu geniş çerçeve ile birlikte yazarımız öğretici bir eser kaleme almıştır diyor. Çerçeve alan, geniş alan, geniş çerçeve birbirine uyuyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunlar uyacaktır. Eserde Küçük Prens'in yolculuğu. Evet, yolculuk seyahat demek arkadaşlar. O yüzden yine birbirine uyum sağlayacak herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım. İnsanın kendisini diğer insanlardan ayrı görmesi ve farklı görmesi uyum sağlıyor. Arkadaşlar doğru cevap birdir. Çünkü birdeki alem kelimesi dünya olarak değil de böyle daha çok çevre, etraf gibi anlamlarda kullanılıyor. Ortam anlamında kullanılıyor. Bitkilerin ortamı, hayvanların ortamı, onların bulunduğu çevre gibi anlamlarda kullanılıyor. O yüzden burada bir numara uyuşmamaktadır. Doğru cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, soru dörde bakıyoruz. Arkadaşlar bu soruda diyor ki bize numaralanmış sözcüklerin anlamca karşılıkları aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Şimdi hepinizin bildiği meşhur bir dostum. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Önce birinci kısma bakıyoruz. Elememiz gerekenleri eliyoruz. Daha sonra ikinci kısımdan bazı elemeler yapıyoruz. Ve son aşamada da üçüncü kısımdaki elemelere bakacağız. Tanıdık bir dostum, bilinen bir dostum, ünlü bir dostum, şanlı bir dostum. Arkadaşlar meşhur demek, ünlü demek, şöhretli demek, bilinen demek. Tanıdık kısmını almak uygun olmayacaktır. Her tanıdığımız kişi meşhur olmayabilir. Yine şanlı kısmı da hani yine bunu da hadi alalım. Şan, şöhret e, diye. B, C ve D kalsın. Tahammül etmek demek arkadaşlar e, bir şeye katlanmak demek. Bir şeye dayanmak demek. O yüzden burada C seçeneği bakın öne çıkıyor. Hürmet kelimesi de saygıyla eşleşecektir. Direkt doğru cevabımız C olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar soru dörtte. Kaldırmak ya da taşımakla eşleşmeyecek. Hürmet kelimesi umutla da sevgiyle de eşleşmeyecek arkadaşlar. Yine itibarla da biz burada C'yi, D seçeneğini taşımak kelimesinden elediğimiz için direkt ünlü, katlanmak ve saygı kelimelerini alıyoruz.
Evet, geldik arkadaşlar soru beşe. Soru beşte bir L G S kurgusu görüyoruz. Hemen sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisinde çatı sözcüğü bu anlamlardan biriyle kullanılmamıştır diyor ve yukarıda bazı anlamlar vermiş arkadaşlar. Bizler bu anlamları aşağıda verilen seçeneklerle eşleştireceğiz ve açıkta kalan kısmı işaretleyeceğiz. Şimdi bir yapının, bir evin damını kuran parçaların bütünü demiş arkadaşlar. O zaman biz evin çatısıyla bunu eşleştirebiliriz. Bakın adam evin çatısını tamir ettikten sonra bir müddet amcamla sohbet etti demiş. Bu D'ye gitsin. Barınılan ve sığınılan yer dediği de ev anlamında yani. Bu çatının altında kimseye korku yok demişti babam yıllar önce. Bu da B ile eşleşecek arkadaşlar. Ve son aşamada hikaye, roman, piyes türlerde olay örgüsü demiş arkadaşlar. Refik Halit Kara öykülerindeki sağlam çatıyı, bakın olay örgüsü A ile eşleşecek. Olay örgüsüne ve sağlam kurguya oradaki sağlam çatı demek mümkündür. Belli bir maksada yönelik kimselerin oluşturduğu birlik. Buna benzer bir anlam yok arkadaşlar. C'ye geldiğimizde kemik insanların ve omurgalı hayvanların çatısını oluşturur demiş. Burada böyle bir ifade yok arkadaşlar. C seçeneği açıkta kalacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacak arkadaşlar burada. Evet, soru altıya geldiğimizde sırt sözcüğü bu anlamlardan biriyle kullanılmasın istiyoruz. İnsanın üst bölümü, kesici araçların kesmeyen kenarı, dağların veya tepelerin üst bölümü. Bize verdiği anlamlar bu şekilde. Şimdi aşağıdaki seçeneklerle bunları eşleştirelim. Dedelerimiz at sırtında yıllarca durmadan savaşmış. Burada hayvanlarla ilgili bir ifade yok. Abi beklesin. Dışarı çıkarken sırtına hırka attı. Evet, insanın üst bölümü birle eşleşecek arkadaşlar. Karşı dağın sırtı diyor. Dağ ve tepenin üst bölümü üç ile eşleşecek. Karpuzu bıçağın sırtıyla diyor. Kesici aletin kesmeyen kenarı yani iki ile eşleşecek. Açıkta kalan ifade A seçeneği oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yedinci sorumuza bakıyoruz. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle farklı bir anlam kazanır demiş. Çengelköy'e mi taşınsam bilmem ki sabahın erken saatinden gece yarılarına kadar varlığını sürdüren nokta nokta. Canlılığını, alçak gönüllülüğü ve sıcakkanlı esnafını, bakın pozitif şeylerden bahsetmiş. Bazen tatlı bir taşra havası, çoğu zaman da eski İstanbul ruhunu taşımasını, en çok da kahvelerinde oturup okuyup yazmayı, dostlarla muhabbet etmeyi seviyorum demiş. Arkadaşlar huzur dolu, keyif verici, stres azaltan, bunların tamamı pozitif anlam taşır nitelikte. Gürültülü patırtılı demiş arkadaşlar. Burada gürültülü patırtılıyı bize düşündürecek bir yer yok. Farklı bir anlam kazanmış olur arkadaşlar. Bunlar bakın hep sessizlik, sakinliği çağrıştıran ifadelerken gürültülü patırtılı dediği zaman aktif, daha böyle hareketli bir şey bize çağrıştırıyor. O yüzden A, B ve C aynı doğrultudadır. Çünkü Huzur dolu olan bir şey. Aynı zamanda stresi azaltabilir ve keyif verebilir. O yüzden D seçeneği farklıdır arkadaşlar. Farklı bir anlam kazanır. Doğru cevabımız D. Arkadaşlar böylece on üçüncü sayfamızın sonuna geldik. Bir sonraki ikinci kurumuzda test beş ile devam ediyor olacağız. Hoşçakalın, iyi çalışmalar.